Arkadaşlar her zamanki gibi akcepin.com DL almanın en güvenilir adresi ve artık DL başına site puanı özelliği diye bir şey geldi. Bir site puanı 15 kuruş ediyor ve her bir DL alışınızda 15 kuruş kazanmış oluyorsunuz. Eğer açıklamadaki referans linkiyle üye olursanız da arkadaşlar %10 daha fazla site puanı kazanıyorsunuz. Arkadaşlar kasino oynamak istiyorsanız şu an güncel link VUZOGAS9, ondan sonra da 10-11 diye gidiyor. Eğer soru veya şikayetiniz olursa da aşağıdaki linkten Discord'a gelebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berker. Bugün sizlerle yepyeni bir Growtopia videosunda daha karşınızdayız. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Growtopia'ya bir event gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada News dediğimizde burada Alien Event'i diye bir şey var. Ben 60.000 gemimle burada gördüğünüz gibi şunlardan alacağım bir tane. Ne olduğuna falan bakacağım. Ne kadar karlı falan filan, karlı mı diye bakacağım. Ondan sonra bir de kutular var arkadaşlar galiba. Landing pod diye bir şey. Tanesi 1 DL mi 120 VL mi ne? Şu anda 28 DL'miz var arkadaşlar. 25 DL'si ile de falan da onlardan alacağız, açacağız bakalım. Güzel bir şey tutturabilecek miyiz? Gördüm az önce böyle bir sürü kişi falan tutturuyordu yani. O yüzden tutturma şansı var hatta. Yalnız GT falan da tutturdu galiba. Onu da görmüştüm. Şimdi arkadaşlar bir bakalım, şundan alalım mesela 35.000'e ne diyor? Aldık abi 4 tane. Bununla seed harvestlamamız gerekiyor galiba. Bakalım burada aşağıda seedimiz var mı? Bu arada bu itemlere falan ihtiyacınız varsa da Grove'da gelebilirsiniz. Yani çok bir stok yaptığım söylenemez ama yani burada eşyalar falan var. Yani ihtiyacınız olursa siz de beklerim buraya. Bakalım arkadaşlar şöyle giyelim bunu mesela. Bunu giyiyoruz. Giydiğimizde rastgele bir şansım oluyor. Yo, anlayamadım ki çok. Galiba şimdi bunlarla kırdığımızda infosuna bakayım. Ha, bir tane şansı varmış yani çıkmasının. Bir sürü seed kıracağız mesela, belki çıkacak. Yani o yüzden bunları yapar mıyım bilmiyorum. Ben o zaman bu seedleri falan kırayım şimdi, bakayım bir şey çıkıyor mu? Ondan sonra da bir şey çıkmazsa gideriz artık landing podlardan alırız arkadaşlar. Onların gaçasını yapacağız. Arkadaşlar ben bayağı kırdım. Hala 4 tane var. Yani bunun büyük ihtimalle şansı bayağı bayağı düşük. Şimdi videoda bunu yapmaya değmez. Zaten 25 DL'm var. 20 tane falan büyük kutudan alabiliyorum büyük ihtimalle. Ben şimdi şuraya biraz envanterimi boşaltacağım arkadaşlar. Ondan sonra da gideceğiz. Bu Alien'dan falan kutulardan alacağız. Onları açacağız. Pahalı bir şey gelir mi bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle şeyler var galiba. Bunlar ne kadar ediyor onu da bilmiyorum. Yani umarım ettiğimizi, harcadığımızı geri alabiliriz ama sanmıyorum. Yani eventlerde hiçbir zaman harcadığımızı geri alamıyoruz genelde. Şunları biraz droplayayım ben. Envanterimi boşaltayım. Şimdi kutu açacağız çünkü. Şunları boşalttıktan sonra da arkadaşlar bu Alien'a gideceğiz. Ondan sonra gaçalarımızı <laughs> yapacağız. Evet arkadaşlar şimdi gelin bu Alien'a gidelim. Oradan kutulardan alacağız. Şimdi bakalım kaça satıyorlar. Buraya giremiyoruz. Bu Aliens'a gideceğiz o zaman. Burada scanner'ı satıyorlar. Onun dışında kutu satan varsa hemen alacağım yani. Büyük ihtimalle kutuyu bulmak zordur şu an. 135'e falan satıyor gördüğünüz gibi. Yani bu içinden çıkanlar da çok pahalı şeyler değil. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Ben bu Alien'a falan girmeyi deneyeceğim. Hatta bu landing'e girmeyi deneyebilirim belki. Ha, burada satmıyorlar.
Bu pod'a girsek mesela. Bu pod landing pod'du galiba itemin ismi. Bakalım bir daha kontrol edelim. Aynen landing pod. Ya belki burada da satıyorlardır, bilmiyorum arkadaşlar. Ben biraz bunlardan bulduğumda falan geleceğim. Evet arkadaşlar, bir tane adam satıyor da yani bunlar bir bir satıyor. Çünkü herkes böyle profitinde büyük ihtimalle bunu alıyorlar abi. Benim şu anda üstümde giydiğim şeyi. Yani bundan mesela bir şansla bu çıkıyor. Bu 7-8 VL. CD kırıyorlar. Bu 10 katı fiyatına satıyorlar. Ben de burada enayi gibi yiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu adam da satıyormuş. Bundan da alalım. Nerede abi? Ukub. Hemen gel. Abi o adam satmadı. Bakalım burada kaç? Burada 140'a satıyor. 140 çok fazla. Yani daha ucuza bulmaya çalışacağım. Bilmiyorum bulabilir miyim de. Deneyeceğim vallahi. Yani umarım bu kadar para veriyorum çöp çıkmaz içinden. Çöp çıkmaması önemli. Yani 130 falan filan diyorlar. Bu adam 2 tane satıyormuş. Bundan alalım biraz. 2.66'ya. Ben şimdi bunları toplayacağım arkadaşlar. Ondan sonra tüm böyle 25 DL civarıyla aldığımda size geri dönerim. Arkadaşlar şimdi burada 10 tane buldum. Tanesi 135 VL'den. Abi 13,5 DL'ye gidiyor ya. Bunlardan bok çıkarsa vallahi hani çok kötü hissederim. <laughs> Bir 10 DL'lik falan daha alacağım arkadaşlar. 28 DL'miz vardı. Bir yani 3-4 DL kalana kadar alacağım ben bunlardan. Ondan sonra yine açacağım videoyu. Vallahi şu an içim acıyor ya bunları aldığım için. Umarım hepsinden tamamen çöp çıkmaz. Yani en azından bir böyle şurada ismimiz falan okunsun da 3-5 DL ediyorsa sorun yok arkadaşlar. Hadi şimdi geri kalanlarını da alalım. Ondan sonra da açacağız. Buradan da 125'e bir tane aldık arkadaşlar şimdi. Hala 12 DL'miz var. Evet arkadaşlar, şimdi 15 tane aldım. Yani bayağı bir DL tuttu da biraz DL'miz kaldı. O yüzden hala böyle bir hani orada bir şey var. Hala alabiliriz eğer böyle bok çıkarsa falan, hiçbir şey çıkmazsa hala biraz alabiliriz ve ben bunu blok sanıyordum. Üstümüze basıyoruz galiba. Bunları o zaman basmaya başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. İlkinden başlayalım. Ne gel abi? Bu ne mesela? Unknown Space Pet. Şurada arıyorum. Bu mu? Ya güzel bir şey bu arada. Bu yeni geldi galiba. Hani animasyonları falan güzel ama abi bu Subway Stairs falan bunlar gelmesin ya. Space Mask. Bakalım Space Mask neymiş? Daha önce hiç görmediğim eşyalar arkadaşlar. Bunlar yeni geldi galiba hepsi. Bu pet belki biraz pahalı olabilir, bilmiyorum. Yani burada yazmadı değil mi? Yok, yazmadı yani. O kadar pahalı değildir o zaman. Pantolon falan geliyor arkadaşlar hani. Klasik. Her böyle bok gibi item. Subway, Subway, sign. Bok geliyor bayağı. Aa böyle bir şey geldi. Ne bu? Space Badger Ears. Nerede abi? Bulamıyorum. Ben geri zekalıyım. Heh, burada. Şöyle bir şey. Ya pixel artları çok kötü bu arada bence. Hani bak şu petin güzel ama abi bu kulak ne mesela? Yani çok kötü yapmışlar bence. Growtopia'ya yakıştıramadım. Yani Amumu'nun falan yaptığı pixel artlar bunlara bayağı bin basar ve 5 tane kaldı <laughs> arkadaşlar. Şimdi daha bir şey çıkmadı doğru düzgün. O kadar DL harcadık. Yani Ubisoft bizim yüzümüzü kara çıkarma böyle lütfen. O kadar <laughs> video çekiyoruz. Hadi bir tane abi, bir tane daha bundan geldi ya. Basıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı basıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Geometric Bench.
Pantolon. Yok. Space Pig Ears dediği bu mu? Bu ne kanka ya? Ben şunların falan fiyatına bakacağım arkadaşlar şimdi. Bunun maskenin falan ne kadar. Ondan sonra geri geleceğim, bir de biraz daha alacağım. Benim bu içime sinmedi yani. Bu şekilde olmaz. Şurada benim ismimin gözükmesi gerekiyor vallahi. Yani daha fazla DL'm yok ama olan DL'mle de alacağım. Ondan sonra fiyatları falan da öğreneceğim, söyleyeceğim size. Ben biraz daha aldım. 4 tane daha aldım. 4 DL'm kaldı. Hatta 4 bile değil. 375 VL'm kaldı. Ya bu baya bizim ağzımıza sıçacak gibi hatta abi al. Bak şunları da koyuyorum. Umarım bunlar çok pahalı şeyler değildir yani. Bunları da koyuyorum buraya. Abi bu ne, Among Us update'i gibi şey gelmiş ya. Bakayım bunlardan da çıkmazsa. Bu arada baktım şu pet de 25 VL falanmış. Al abi aynısı geldi. Koydum. Bana geri geldi ya. Bu ne, Among Us görevi mi bu? Çok iyi kanka bak. 2 tane kaldı. Subway Stairs. Evet tamam yani. Ne diyeyim abi. Yine sign kanka yani çok iyi ya. Ya toplam arkadaşlar bunu yapmayın ya. 20 kaç? 25 DL harcadım. Aldığım şey 1 DL falan. Şunların fiyatını bilmiyorum abi. Bakayım. Ne? Bakalım abi burada. Bak Space Pig geldi adama. Bana niye gelmiyor abi? Space Pig ne kadar? Bu Space Pig. Abi bak bu burada 750 VL. Yani bunu çıkarsam bile ben bunu şey yapmak için, aldığım parayı geri almak için 4-5 tane bundan çıkarmam gerekiyordu. Bunu açmayın, açtırtmayın arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Ya bak şunların fiyatı fena değilmiş. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer cidden videoyu sevdiyseniz 2 dakikanızı ayırıp alttan lütfen abone olun ya. Bak izleyenlerin %90'ı abone değil ya. Bu nasıl bir oran abi? %70 olur, 80 olur da %90 ne? %10'u abone, %90 abone değil. Ama izliyorsun ya. Buradasın şu an. İn aşağı 2 saniye abone ol. Discord'umuza da gelebilirsin aşağıdan. Orada da güzel bir topluluk var yani. Şimdi bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Yarın veya öbürsü günde Dirt to Rayman'in 6.'sı sanırım. 6.'sı gelecek. Çok süper bir taktik yaptım. Böyle yani saatte ne kadar 1 DL falan kasabiliyorsunuz. Bir de 2 DL bütçeyle. Yani öyle düşünün. O videoda görürsünüz onu, çok fazla şey söylemiyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.